Aziz milletim, değerli vatandaşlarım. Cumhuriyetimizin ilk asrının son yılına girdik. Cumhuriyetimizin ilk yüzyılında nice gururlar yanında nice acılar da yaşadık. Darbeler, terör, ekonomik krizler ve toplumsal gerilimler gördük. Bu yüzyıl içinde toplumsal barışı sağlamak isteyen, ülkenin ufkunu açmaya çalışan, insan hak ve özgürlük alanlarını geliştirmeye çalışanları da gördük.
Aziz milletim, değerli vatandaşlarım, Cumhuriyetimizin ilk asrının son yılına girdik. Cumhuriyetimizin ilk yüzyılında toplumsal gerilimleri ve kutuplaşmayı derinleştirerek kendi iktidarını sürdürmeye çalışan, otoriter bir yöntemle devleti kendi mülkü gibi görerek kendi gibi düşünmeyenleri değerli vatandaşlarım, ülkenin Cumhuriyetimizin ilk asrı
Nice gururlar yanında nice acılar da yaşadık. Darbeler, terör, ekonomik krizler ve toplumsal gerilimler gördük. Bu yüzyıl içinde toplumsal barışı sağlamak isteyen, ülkenin ufkunu açmaya çalışan, halkın refahı için tek bir kuruş çıkar elde etmeden gece gündüz çalışanları da gördük. Tek bir yüzükle çıktıkları yolda nice servet biriktirenleri de gördük. Cumhuriyetin her yılını kritik bir eşik gibi yaşadık. Zor ama tarihin aktığı bir coğrafyada bu şartlarda yaşamanın ağır sorumluluğunu hep omuzlarımızda hissettik. Her yıl zordu, her yıl çetindi. Ama emin olun hiçbir yıl içine girdiğimiz bir asrın son yılı kadar kritik olmadı. Hiçbir seçim önümüzdeki seçim kadar belirleyici olmadı. Darbeler yaşamıştık. Ama her zaman darbelerin geçici olacağına ve demokratik hukuk düzeninin yeniden ihya edileceğine inanıyorduk. Çünkü darbeler geçici, millet iradesi baki diyorduk. İlk kez bu ki sefer değişmemesi halinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında bir otoriter düzenin yapısal nitelik kazanarak kemikleşmesi riskiyle karşı karşıyayız. Bu otoriter düzenin şimdiki sahiplerinin kendilerinden olduğunu düşünerek seslerini çıkarmayanlara sesleniyorum. Ya yarın bu otoriter düzen sizin karşı kutup olarak gördüklerinizin eline geçerse ne yapacaksınız? Unutmayın, kazanımların korunması bir faninin otoritesine sığınmakla ve o otorite istediği için kayışsız ona itaat etmekle değil, herkesin hak ve hukukunu koruyan bir sistemle mümkün olabilir.
Eskiden de yolsuzluklar vardı. Ama bu yolsuzlukların bireysel olduğuna ve günü geldiğinde millet kaynaklarını hortumlayanların hesaba çekileceğine inanırdık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında öylesine bir otoriter yolsuzluk düzeni inşa edildi ki yolsuzluğun tanımı kalmadı. Geçenlerde karşılaştığım bir iktidar partisi mensubuna hala yolsuzluk olarak gördüğünüz herhangi bir şey kaldı mı Allah aşkına diye sordum. Mahcup bir şekilde başını önüne eğdi. Çünkü o da biliyordu ki ihale yolsuzlukları, hediye görünümlü rüşvetler, mala mülke çökmeler, FETÖ borsası kurarak hukuku milyon dolarlarla ifade edilen çıkarları kurban etmeler, mevki ve makam üzerinden kaynağı belirsiz servetler biriktirmeler artık bırakın meşru görülmeyi kurumsallaştı, kökleşti. İktidarın son yılına girerken yaşananlar batmakta olan gemi batmadan kendini garanti altına almak isteyenlerin nasıl bir ganimet telaşına girdiklerini gösteriyor. Son 3 yılda 201 milyarlık ihalenin 143 milyarlık bölümünün davet usulü ile yapılmasının da ihale kanununda 190 kez değişiklik yapılmasının da temel nedeni bu ganimet telaşıdır. 100 yıl içinde birçok ekonomik krizler ve yoksulluklar gördük. Ancak devlet eliyle zenginin daha zengin, fakirin daha fakir edildiği, birkaç yıl içindeki kişi başına düşen milli gelirin %30 oranında düştüğü benzer bir dönem görmedik. Özetle değerli vatandaşlarım, başımızı iki elimizin arasına alarak basiretle nereye gidiyoruz sorusuna sorarak tercihler yapmak zorunda olduğumuz zor, çetin bir yıla giriyoruz. Sadece ülkemiz değil, dünya da zor bir dönemecin eşiğinde. Aynen Cumhuriyetimizin ilk çeyrek asrında iki cihan savaşı arasında olduğu gibi uluslararası sistem ve hukuk felç olmuş durumda. Ukrayna'yı işgal etmeye çalışarak ülkesinin de kendi itibarını da riske eden Putin ölçek büyüterek nükleer savaş tehdidinde bulunuyor. 1960'lı yılların başındaki Küba krizinden bu yana dünya ilk kez nükleer bir savaşın ürkütücü tedirginliğini bu derece yakıcı bir şekilde hissediyor. İkinci Dünya Savaşı'na giden ateşli yolu döşeyen 1929 ekonomik krizine benzer şekilde durgunlukla enflasyonun iç içe geçtiği derin bir küresel ekonomik krizin yaygınlaşması riskiyle de karşı karşıyayız. İnsanoğlunun varoluşunun temeli olan gıda güvenliği ciddi sarsıntı geçiriyor. İklim ve çevre sorunları her türlü siyasal sorunu aşacak niteliğe bürünmüş durumda. Şimdi iktidar sahiplerine ve onlara kayıtsız şartsız destek veren çevrelere, sivil toplum kuruluşlarına ve aydınlara soruyorum. Türkiye her türlü riski barındıran böylesi kritik bir sürece nasıl giriyor? Hazırlıklı mı? Krizler hayatın ve tarih akışın doğal ürünleridir. Önemli olan bu krizlere hazırlıklı olup olmadığımızdır.
Böylesi bir hazırlığın üç temel unsuru vardır. Devlet kaynaklarının imkan ve kapasitesi, milletin refah düzeyi ve kurumların krizlere refleks gösterme kabiliyeti. Eğer devletinizin hazinesi, kamu kaynakları kriz dönemlerinde halkın ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde ise bu krizden ortaya çıkarabileceği maliyetler karşılanır ve kriz en az hasarla atlatılır. Hani herkesin bildiği Hazreti Yusuf kıssasında olduğu gibi 7 yıllık bolluk döneminde ambarlar doldurulursa 7 yıllık kıtlık döneminde rahat edersiniz. Bugün hangi kriteri esas alırsanız alın, 2016'dan bu yana devletin rezervlerini tüketen, ambarları tam takır eden bir israf, yolsuzluk ve liyakatsizlik dönemi yaşandı. Neredeyse tam 7 yıl yine. Bugün elimizde net rezervi eksi 55 milyar dolar olan, yani elindeki imkanlarla borçlar karşılaştırıldığında 55 milyar dolar açık veren bir Merkez Bankası var. Ancak ve ancak çok yüksek faizlerle borçlanabilen, kaynakları tüketilmiş bir hazine var. Dün akşam Sayın Erdoğan'ı otoriter düzenin Pravdası A Haber'de hüzünle izledim. Sadece sipariş sorulara prompterdan ruhsuz ve enerjisiz bir şekilde cevap vermesi sebebiyle değil, gerçekten bu derece kopmuş olması sebebiyle de ülkem adına kaygı duydum, kendi adına da hüzünlendim. Sayın Erdoğan bu konuşmasında ihracat artışıyla dış ticaret fazlası vererek kaynak oluşturacaklarını söylüyor. Allah aşkına dünyadan haberi yok. Bunu Ekim ayında ihracatın %2,8 artarken ithalatın %31,9 arttığının kendi yetkililerince açıklandığı gün iddia etmek nasıl bir aymazlıktır, nasıl bir cahilliktir? Yılbaşından bu yana ihracat 28 milyar dolar artarken ithalat tam 85 milyar dolar arttı. Ve dış ticaret açığı 91 milyar buldu. Yıl sonunda muhtemelen 100-110 milyar bandında olacak. Sayın Erdoğan ise dış ticaret fazlasından bahsediyor. Düşünün, ailenin alım satımından haberdar olmayan bir aile reisi, bir aileyi yönetme kabiliyetini nasıl kaybederse ve kaybetmişse Sayın Erdoğan da ülke yönetme kapasitesini o ölçüde kaybetmiştir. Acı olan yanındaki dal kavuk takımının bu rakamları kendisine ifade edecek cesarete bile sahip olmamasıdır. Cumhuriyetimizin 100. yıl bütçesi ise ülkemiz için, geleceğimiz için alarm sinyalleri veren yüz karası bir dengesizlik abidesidir. Bütçe açığı 650 milyar Türk lirası, ödenecek faiz 583 milyar Türk lirası. 2016 yılında neredeyse denk bütçe imkanlarına kavuşmuştuk. Toplamda sadece 50 milyar Türk lirası olan faiz harcaması ise düşme trendi içindeydi. 2023 bütçesinde birkaç müteahhite ayrılan ödeme kalemi milyonlarca çiftçiye ayrılan desteğin neredeyse iki katı.
Maalesef devletin Merkez Bankası ve hazine kaynakları negatifte, ihtiyat akçesi tüketilmiş bir şekilde bu kriz sarmalına, bu bütün dünyayı kasıp kavurması muhtemel döneme giriyoruz. Milletin şartlarına bakıldığında ise gelir dağılımı olağanüstü bozulmuş, orta sınıfı yok edilmiş, küçük bir zümre şatafat içindeyken milyonların oluşturduğu geniş kitlelerin enflasyon canavarı altında ezildiği bir dönem yaşıyoruz. 2016'da %3,2 olan üretici enflasyonu bugün açıklanan rakamlarda %157,69, %6-7 bandında olan tüketici enflasyonu %85,51'e yükselmiş. Emekli aldığı maaşla bırakın ay sonunu hafta sonunu getiremiyor, çiftçi toprağına gübre atamıyor, öğrenci yurt bulamıyor, esnaf siftah edemiyor, elektrik ve kira parasını ödeyemiyor, geniş halk kitleleri başını sokacak konut bulamıyor ve nihayet bu kriz eşiğinde sorunları çözmesi beklenen kurumlar kurumsal akıl ve kültürünü kaybetmiş durumda. Bu kurumlar bırakın çözüm üretmeyi refleks gösterecek hayatiyetten bile yoksun. Toplumun %100'ünün güven duyması gereken yargı ve diyanete güven %50'lerin altına düşmüşse gerisini varın siz düşünün. Peki bu şartlar altında yaklaşan büyük fırtınaları yöneterek ülke gemisini salim limanlara götürmesi gereken iktidar sahipleri ne yapıyor? Ne yapıyor biliyor musunuz? Aynı gemide yolculuk eden insanları birbirine düşman edecek kutuplaştırıcı bir dil kullanıyor. Beğenmediğine istemiyorsan çekit diyor. Çözülebilecek sorunları çözmek yerine istismar ederek iktidarlarını sürdürmeye çalışıyor. Alın işte başörtüsü sorununun yasal veya anayasal güvence altına alınması meselesi. İktidar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tam bir mutabakat ile çıkabilecek bir düzenlemeyi referanduma götürerek istismar etme derdinde. Teklifin sahibi olan ana muhalefet partisiyle görüşerek sorunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde külliyen çözmek yerine başkaları görüştüğünde terörle işbirliği diye suçladığı HDP'ye heyet göndermek neyin nesi Allah aşkına? Kulak vermeyeceğini bildiğim halde Sayın Erdoğan'a bir kez daha sesleniyorum. Yapma Sayın Erdoğan. Başörtüsünü referanduma götürme. Bu onur sembolünü rakamlara kurban etme. Siyasal kutuplaşma dolayısıyla bu referandumda başörtüsüne %10 bile hayır çıksa bunun vebali senin üzerinde olur. İnsanların inançlarını sorgulatacak bir referanduma götürme başörtüsünü. Başörtüsü bir gollük pas veya el yükseltme aracı değildir. Ne mi yapman lazım Sayın Erdoğan? Gel sana bir kez daha söyleyeyim. Bir kez olsun Cumhurbaşkanlığı makamının birleştirici rolünü hatırla ve hiçbir ayrım yapmadan bütün parti liderlerini bir akşam yemeğine davet et ve orada onlardan bu düzenleme için destek iste.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde %100 mutabakatla çıkması kesin olan bu yasal ve anayasal düzenlemeyi referanduma götürmek, insan hak ve özgürlüklerini ve manevi değerleri halk nezdinde sınamaya sokmak olur. Yazık olur Sayın Erdoğan, yazık olur. Değerli vatandaşlarım, bu fırtınalı iklimde gemiyi salim limanlara götürmekle sorumlu iktidar sahiplerinin yaptığı ikinci büyük hata, gerçeklere gözlerini kapatarak hayal satma çabası içine girmesidir. Türkiye yüzyılı olarak pazarlanmaya çalışılan hayal böyle beyhude bir çabadan başka bir şey değildir. Türkiye'nin yüzyılını anlatırken Sayın Cumhurbaşkanı gayet şiirsel bir hitapta bulundu. Metnin yazarları hakikaten hepimizi içinde vaatlerin olduğu, hayallere sürükleneceğimiz diyarlara götürdüler. Türkiye yüzyılı bilimin, üretimin, güven ve istikrarın, huzurun, sürdürülebilirliğin, iletişim, güç, verimlilik, kalkınma diye uzayıp giden listede neredeyse yok yok. Yeni yüzyıl bütün bu efsunlu kelimelerin yüzyılı olacakmış. Yandaş medyaya bakarsanız Erdoğan yepyeni şeyler söylemiş. Şaşırtmaya da devam edecekmiş. Allah aşkına sorarım sizlere. Neydi yeni olan bu konuşmada? Ve bizi şaşırtan neydi Allah aşkına? 2011 yılında vaat ettiğimiz, birlikte vaat ettiğimiz ama 2016'dan beri ürettiğiniz saçma sapan politikalarla kadük hale getirdiğiniz hedefleri şimdi yeni diye millete yutturmaya çalışıyorsunuz. O hedefleri kendi ellerinizle tarumar etmediniz mi? Siz bırakın yenilikleri de neden, nasıl geriye götürdüğünüz bu memleketi onun hesabını verin. Önce batırıyor, sonra batırdıklarınızı itiraf etmenin adını reform, yenilik, yüzyılın müjdesi koyuyorsunuz. Önce iflas ettiriyor, sonra iflastan kurtuluş diye müjdeler açıklıyorsunuz. Önce yakıp yıkıyor, sonra itfaiyeci rolüne bürünüyorsunuz. Önce çalıp çırpıyor, sonra dedektif pozları veriyorsunuz. Önce hakkı hukuku çiğniyor, sonra insan hakları, adalet reformu diye günahlarınızın itirafı çözüm reçetesi gibi sunuyorsunuz. Siz şu fos çıkan 2023 hedeflerinizden biraz bahsetsenize. Neden o hedeflediğiniz ülke olamadık? Neden o milli gelire ulaşamadık bir anlatsanız önce. 2023'te 2 trilyon dolar olacak olarak hedeflenen milli gelirimiz 2016'daki 876 milyar doların 7 yıl sonrasında 800 milyar dolara gerilemiş Allah aşkına. Milli gelir 25 bin dolar olarak hesaplanmış, hedeflenmiş. 2016'da 11 bin dolar olan milli gelir 8 bin dolar, kişi başına düşen milli gelir 8 bin dolar düzeyine indirmişsiniz. 2023'te ilk 10 ekonomi arasına girmeyi hedeflemişiz. 2016'da 16. sırada olan ülkemizi 21. sıraya geriletmişsiniz.
Nerede bu hedefler? İşiniz gücünüz 2053, 2071 diye 71 diye hayal pazarlamak. Şimdi işi 2123'e kadar uzattınız. Gerçeklerden de halktan da koptunuz. Propagandayı bile beceremez oldunuz, farkında mısınız? Erdoğan'a yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir konuşması yaptırdınız metin yazarları. Ama ne yapacağını söyletmediniz. Yüzyılın konuşması yapılıyor ama içinde ne yapılacağı yok. Bizim de içinde olduğumuz geçmiş güzel günleri yad etme var. Ama hukuk ve yolsuzluk endekslerinde o gri listelerden nasıl çıkacağımız yok. Hamaset var ama Güçler Birliği'nin yarattığı krizlere çözüm yok. Popülizm var ama yargının bağımsızlığı ne olacak? Yok. Zinhar ülkenin asli sorunları yok. Yol, köprü, hastane, yatak sayısı üzerinden popülizm var ama zinhar ülkenin asli sorunları yok. Salonu doldurulmuş kitlelerle coşturmak var ama geriye gittiğimiz alanlarda nasıl ayağa kalkacağımızın planı yok. Bunların nasıl hayal satarak milleti aldattıklarının çarpıcı bir örneğini size vereyim de diğerleri hakkında bir bilgi sahibi olun. Bildiğiniz gibi 2019 yılında Erdoğan konut sahibi olmak isteyenler için 2 yıl içinde tamamlamak üzere 100 bin konut sözü vermişti. Dün parti başkanlık kurulumuzda bu konut projelerinin yer aldığı 21 ilimize canlı yayınlarla bağlandık. İl başkanlarımız bu projelerin yapılacağı söylenen alanlara gittiler ve bu alanlardaki son durumu parti başkanlık kurulu toplantımızda fiilen gösterdiler, sundular. Bakın tek tek sayıyorum. Afyon Hıdırlık Mevki Gökçe Mahallesi, Ağrı Merkez, Aksaray Merkez İlçesi Ereğli Kapı Mahallesi, Amasya Ziyaret Kasabası, Ardahan Merkez Mahalle, Yeni Mahalle, Aydın Efeler Kardeşköy Mahallesi, Bayburt Merkezi, Bingöl Sarıçiçek Köyü Bölgesi, Çanakkale Esenler Mahallesi, Denizli Honaz Gürleyik Bölgesi, Gümüşhane Merkez, Kocaeli Körfez İlimtepe, Kilis Merkez, Manisa Salih Dur Asıllı, Kahramanmaraş Dulkadiroğlu, Ayaklıca Höyük Mevki, Ordu Gürgentepe Bölgesi, Şanlıurfa Suruç, Şırnak İdil İlçesi, Trabzon Şalpazarı, Tonya, Ortahisar ve Sürmene'de projelerin yerinde yeller esiyor, yeller esiyor. Birçoğunda arsa tahsisinin bile yapılmadığı bu alanlarda herhangi bir şantiye hareketliliği de yok. Aksaray Merkez İlçe Ereğli Kapı Mahallesi'nde ise TOKİ konutları için açılan temelde biriken sularda bir çocuğumuz boğulmuş. 2019'da 100 bin konut sözünü yerine getiremeyenler şimdi seçim hayali olarak 500 bin konut sözü veriyorlar.
Söz kolay, icraat zor. Bunlar halka hayal satarken kendi gerçek hayatlarında lüks ve şatafat içinde sefa sürüyorlar. Değerli vatandaşlarım, onlar bunları tamamlayamayacak. Ama biz onların yapamadığı her projeyi hayata geçirecek ve halkımızı bu kıtlık döneminde bolluk ile buluşturacağız. Aziz milletim, değerli vatandaşlarım, halk derin sorunlarla boğuşurken iktidar ortakları birbirlerine ayar vermekle meşgul. Aslında Bahçeli tek taraflı olarak Erdoğan'a ve AK Parti'ye ayar veriyor. Sayın Erdoğan her fırsatta koalisyonların kötülüklerinden dem vuruyor, biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı hükümet sistemini anlatırken koalisyonları kötüledi. Ancak bugün görülen Erdoğan-Bahçeli ortaklığı siyasi tarihimizdeki koalisyonların en kötüsü, en acımasızı, en hesap vermezi. Dikkat edin, Erdoğan-Bahçeli koalisyonu dedim. AK Parti-MHP koalisyonu değil. Çünkü bu koalisyonun hangi ilkelere dayandığı, nasıl yürüdüğü konusunda her iki partinin yetkilileri dahi haberdar değil. Erdoğan ve Bahçeli belli toplantılarda bir araya geliyorlar. Hangi pazarlıklarla kim neyi veriyor, alıyor, kim kimi tehdit ediyor bilmiyoruz ama genelde Erdoğan Bahçeli'ye boyun eğiyor. Eski koalisyonlar partiler arasında kurulurdu ve kimse orta olduğu partinin iç işlerine karışmazdı. Onun grup başkanı ve kan vekili kimdir, kalacak mı gidecek mi diğer parti ilgilendirmezdi. Şimdi öyle mi? Öyle mi arkadaşlar? AK Partili bakanlardan, parti yetkililerinden kimin devam edeceğine, kimin ayrılması gerektiğine Erdoğan değil Bahçeli karar veriyor. Pazartesi sabahı bir televizyon programında Bahçeli Erdoğan'ın liderliğini sunuyor. Artık Mahir Ünal görevinde devam etmesi çok zor dedim. Akşam üzeri Mahir Ünal istifa etti. Erdoğan'dan tık yok. Sayın Erdoğan sadece dünkü konuşmasında Mahir Ünal'a teşekkür ediyor. Çok dikkati çekicidir. Bir bakan bakanlığına dezenfektan satar, görevden affını ister, zat-ı şahaneleri bu affı kabul eder, sonra da kendisine teşekkür eder yollar. Nedir bu rezalet diye sormaz. Şimdi de Mahir Ünal'a teşekkür ediyor. Ama aynı Mahir Ünal'a Bahçeli'nin hakareti karşısında sahip çıkmıyor. Mahir Ünal teşekkür edilecek bir görev yürütüyorsa, yürütmüşse onun kurtlar sofrasında yenmesine niye izin veriyorsun Sayın Erdoğan? Bu mudur liderlik? AK Parti iktidarı için bedel ödemiş en yakın arkadaşlarına Hazreti Ömer'in adaletini hatırlattı diye en ağır hakaretleri yaparken geçmişte sana idam sicimleri atmış olanlara karşı suspus olmak liderlik midir? Gerçi aynı Mahir Ünal da kamuoyuna yaptığı duyuruda muhalefet liderlerinin adını zikrederken sanki en ağır sözleri Bahçeli söylememiş, kendisinde gibi kendisinden hiç bahsetmiyor.
Değerli AK Partili kardeşlerim, bir değil, iki değil, üç değil, biz bu sahneleri daha önce de çok gördük. Ülke adına, AK Parti adına çok ama çok vahim bir durum. Gücün kimde olduğunu gösteren, Erdoğan'ın Bahçeli karşısındaki acziyetini ortaya koyan, 50+1 sistemi yüzünden Bahçeli vesayeti altına girdiğini ispat eden bir gelişme daha. Emin olun bundan sonra bütün AK Partili yetkililer konuşmadan önce acaba Sayın Bahçeli bu konuda ne düşünür diye merak ederek konuşacaklar. Geçti o özgürlük günleri Sayın AK Partili yetkililer. Geçti. Şimdi sizin üzerinizde Bahçeli vesayeti var. Perinçek vesayeti var. Siz artık özgürce konuşamaz, özgürce fikri beyan edemezsiniz. Başkalarının özgürlüklerini kısıtlarsınız ama kendiniz de özgürce fikir beyan edemezsiniz. Değerli vatandaşlarım, aziz milletim, merak etmeyiniz. Tarihin bu kritik eşiğinde devletimiz, ülkemiz ve milletimiz sahipsiz değildir. Gelecek Partisi kadroları bu zor günlerde mevki, makam ve çıkar elde etmek için değil, çocuklarımızın ve torunlarımızın geleceği için harekete geçmiştir. Umutların kesildiği yerde umut olmaya, çözümlerin bittiği sanıldığı yerde çözüm bulmaya, değerlerin kaybolduğu düşünüldüğü zamanda değerleri ihya etmeye geliyoruz. Bir taraftan her türlü baskıya karşı direniyoruz, diğer taraftan arka arkaya karanlık bulutları dağıtacak eylem planlarını kamuoyumuza sunmaya devam ediyoruz. Geçen hafta son derece somut adımlardan oluşan ve ufukta bir ışık görmeye çabalayan gençlere umut ve vizyon veren gelecek gençlik modelini sizlerle paylaşmıştık. Türkiye'nin her yerinden gençlerimizin katıldığı uzun çalıştaylar sonrasında hazırlanan eylem planımız geniş yankı yaptı. Gençlik Politikaları Başkanımız Mustafa Güzel kardeşimize ve son derece dinamik ekibine teşekkür ediyor, tebrik ediyorum. Vatan satındaki bütün teşkilatlarımızdan da gençliğe umut olan eylem planımızı bulundukları illerde, ilçelerde, beldelerde, mahallelerde, gençlerin gittiği kafelerde paylaşmalarını rica ediyorum. Önümüzdeki pazartesi günü de gelecek sağlık modeli ve eylem planı kamuoyumuzda paylaşacağız. Gelecek hafta Parti Başkanlık Kurulumuza sunulacak olan uyuşturucuyla mücadele eylem planı da en kısa sürede kamuoyumuza sunacağız. Ülkeyi utanç verici bir şekilde narko devletler ligine düşüren İçişleri Bakanı'nın cevaplaması gereken soruları da çözüm önerilerimizde en kapsamlı şekilde ortaya koyacağız. Aziz milletim, gün zor şartların karamsarlığına kapılma günü değil, yeni umut dalgaları oluşturma günüdür.
Gün yoksulluğu ülkenin kaçınılmaz kaderi görme günü değil, bereketli ülkemizin kaynaklarını refah için harekete geçirme günüdür. Gün yolsuzlukları siyasetin doğası kabul etme günü değil, temiz siyaset için gemileri yakma günüdür. Gün yasaklar ve baskılar karşısında susma ve sinme günü değil, hakikati en gür sesle haykırma günüdür. Gelecek Partisi bu haykırışın sesi, ülkemizin yeni nefesidir. Allah'a emanet olunuz.